Herkese iyi akşamlar. Bugün 28 Aralık Salı günü akşam 22.27 sularındayken kısa vadeli altın, gümüş ve dolar analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fırsatımız olursa da yine borsaya bakmaya çalışacağız. Peki arkadaşlar, dünkü analizde altın, gümüş ve altın, gümüş gramda ve dolarda yukarı doğru dönüş sinyallerinin olduğunu aktarmıştık ve özetle ilk olarak dolardan başlarsak dolar TL'de 11.60 altında kaldıkça dün yani bugün dediğimiz düşüş trendi devam eder. Ancak yukarı doğru dönüş sinyalleri gelmekte. Özellikle 11.35'lerin üzerinde yarın kalabilirsek bu bizim için dönüş sinyali olabilir diye aktarmıştık. Müdahale gelmezse bugün için 11.35 üzerinde kalmamız zaten ilk olumlu sinyal olur demiştik. Peki şimdi dolar TL grafiğine gelirsek arkadaşlar, ilk olarak baktığımızda dünkü kapanış nereden olmuş? Burada yazıyor 11.68'den olmuş. Bu oldukça iyi bir seviye olarak düşünebiliriz ve burada da hatırlarsanız dün de 11.35'leri buradaki 0.786 Fibo seviyesinden geçtiğini aktarmıştık ve sonrasında da arkadaşlar bir sonraki direncimizin 12.10'larda 12.11'ler çok önemli değil, bu noktada olduğunu sizlere aktarmıştık. Bugün yine bazı yerlerde 12 olduğu gösteriliyor. Bazı yerlerde 12.18, bazı yerlerde 12.11 ama biz yine de bu siteyi baz alarak, Investing sitesini baz alarak devam edersek şu an için 12-18'lerin olduğu noktaya iğne atsak da yine de arkadaşlar şu an 11.84'ler civarında geziniyoruz diye gözlemliyoruz. Şu an biz 11.92 seviyesinden sürekli satıcıların olduğu bir piyasa arkadaşlar. Benim derinlik tarafına baktığımda bugün inceledim ben derinlik tarafını, dolar TL'de 11.92'de oldukça satıcı var. Dolayısıyla oraları geçmekte zorlanıyor. Anlık olarak yukarı gitse de saatlik bazda yine de aşağı doğru baskı hareketi. Zaten saatlik baza yaklaşırsak bakın burada aşağı doğru baskılayan bir hareket mevcut ama burada bizim 11.35'ten başlayan yükseliş sinyalimiz ben bugün itibariyle teyitlendiğini düşünüyorum. Dolayısıyla 11.35 seviyesi veya 11.45 de diyebiliriz arkadaşlar bu seviyeye. İsterseniz o sinyalimizi biz burada güncelleyelim. Dün yine 11.35'lerin üzerinde kapatmamız olumluydu. Bugün de yine 11.35'lerin üzerinde kalarak 11.45'lerden analiz sistemine göre yükseliş tarafına geçtiğimizi ben yazmak istiyorum. Şimdi tabii ki bunun bir aması var. Birazdan ona geçeceğiz.
11.45 seviyesinden bir yükseliş sinyali bugün itibariyle oluşmuş gözüküyor. Eğer kapanış böyle olursa tabii ki yaklaşık 1,5-2,5 saat var. Bu durumda bir hareket oluşur mu? Müdahale ve benzeri hareketler olasılığında bunu takip edeceğiz. Kaydediyoruz arkadaşlar. Bir sinyal bozulması olursa zaten Twitter sayfamızdan da paylaşırız. Şimdi tekrardan analiz sistemimize döndük arkadaşlar. Burada indikatörler halen yukarı doğru potansiyeli bizlere gösteriyor. Bunda bir sorun yok. Ancak arkadaşlar burada ben 12.40'lar seviyesindeki bir bölgeyi şöyle temizleyelim şunu. 12.40'lar seviyesindeki bir bölgeyi arkadaşlar önemli görüyorum. Yani şurayı yatay bir çizgi atarsak bu bölgeye dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani 12.40'lar civarında, 12.38'ler civarında bir bölge var. Bu bölgeyi dolar TL geçmekte zorlanabilir. Özellikle de 12.10 Fibo seviyesinin altında kapatırsa tekrardan bir gevşeme olabilir 11.34'lere doğru. Yani şu an biz 11.45'lerden bir yükseliş trendi başladı ama zaten bu hareket kendi içerisinde dün verdiğimiz dirençleri test etmeye başladık. Hatta geçti 11.60, 11.80, 12.10 ve şu an 12.40 var. Ama 12.40'dan dönebilme ihtimalimizin olabileceğinden bahsediyorum. Ve başka bir açıdan bakarsak arkadaşlar burada bir kanalımız vardı. Bu kanala dokunduk, tekrardan yukarı doğru gidiyoruz. Çünkü burada alıcılar ucuz bulduğu için arkadaşlar tepki hareketiyle beraber yukarı doğru sekti. Belki bir 12.45-40 seviyesine geldikten sonra tekrardan bir aşağı gelebiliriz. Dolayısıyla şöyle bir hareket gözlemleme şansımız acaba ileride olur mu? Bunu takip edeceğiz. Bu hareket yine yeniden yukarı doğru hareketlenirse tek adımda yukarı doğru gitmesi kolay olmayabilir. Yani bugünkü gibi yani birkaç gündür oluşan hareket aslında biraz hızlı, dikkat ederseniz. Yani buradaki düşüş kadar hızlı olmasa da buradaki yükseliş hızlı olduğu için bunun da bir düzeltmesi gelebilir. Veya bir hedef varsa arkadaşlar burada üzerine çıkartmamak için o noktada da bir müdahale gelebilir arkadaşlar. Doğrudan veya dolaylı bilemiyorum. Yani buna yorum getirmek istemiyorum. Ayrıca bizim de yine bir önceki dip noktamız olan, hemen fırçamızı açarsak, evet şurası arkadaşlar 12.41 seviyesi bir önceki dip noktası olduğu için yine bize burası burada nasıl direnç oluştuysa ilk etapta ve sonrasında da destek oldu şu an artık. Burası da bize artık direnç oluşturacak. Yani 12.40'lar En düşük seviyeye baktığımızda burada 12.39 seviyesi. Yani biz de oraya düz 12.40 dersek bakın burada da açılış ve kapanış bölgeyle çakışıyor. Dolayısıyla bu bölgeden dönme ihtimaline karşı dikkatli olmanızı sizlere öneririm. Yani bu hamle tek şekilde bitmemiş olabilir. Buna dikkat etmenizi tekrardan sizlere öneriyorum. Şimdi arkadaşlar burada analiz sistemimize döndüğümüzde ise burada biz hangi seviye üzerinde kalırsak güvenli tarafta olabiliriz diye baktığımızda ben şu seviyeyi görüyorum arkadaşlar. 11.55 seviyesinin üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin burada kısa vadede bitmeyeceğini düşünüyorum. Günlük bazda aslında bahsettiğimiz nokta. Ayrıca yine şu kanalı da açtığımızda bu kanalın üst noktasının 12.40'lar 12.20'ler etrafından geçtiğini, yine dikkatli olmamız gerektiğini gösteren farklı bir nokta. Yine şu tepe noktalarından arkadaşlar bir çizgi çektiğimizde son 3-4 günün tepelerinden bir birleştirme yaptığımızda karşımıza çıkan rakam yine 12, 17, 18 civarında bir bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Alt noktaları birleştirdiğimizde ise şöyle bir hal alıyor. Yani biz destek yaparak sürekli yukarı doğru tırmanmıştık. Dün de bundan bahsetmiştik. Yani kısacası arkadaşlar üst tarafta 12.30'lar, 12.40'lar var. Alt tarafta da burada 11.55'ler önemli destek noktamız. Ama onun altına gelirsek bu noktada da sağlam desteklerden bir tanesi 11.35'ler olarak gözlemliyorum. Yine orası da demin de bahsettiğimiz Fibo seviyesi olarak adlandırabiliriz. Peki özetimizi yapalım çok fazla uzatmadan. Dolar TL'de bugün 11.45'ten yükseliş sinyali geldi. Hedef bölgelerimize şimdiden yaklaştık. 12.20 12.40 aralığına dikkat edelim. Buradan bir dönüş olabilir mi diye tetikte olmak gerekiyor arkadaşlar. Demek istediğim o. İlla olacak diye bir şey yok çünkü gelişmelere bağlı olarak sürekli hareket var bildiğiniz gibi. Türk lirası ve dolar TL piyasasında destek noktasında ise 11.55 arkadaşlar, 11.35, daha altını yazmayacağım. Direnç noktasında ise 11.92 arkadaşlar. Burada satım tarafında pozisyonların olduğu nokta olduğu için oraya yazmak istiyorum. 12 psikolojik seviyesi var. 12.10 demin de gösterdiğimiz Fibo seviyesi 12.20 ve 12.40 seviyelerini yazmak istiyorum. Özellikle bu noktaya dikkat etmek gerektiği için ben yanına bir yıldız atmak istiyorum. Eğer oraya doğru bir hareket oluşursa bir müdahale gelir mi diye bir soru işareti kendi içerimde sormak istiyorum kendi kendime. Peki Şimdi bu piyasayı değerlendirdik. Diğer tarafa da bakalım, döviz tarafında. Euro Türk lirasına da aynı benzer durum var arkadaşlar. Burada da 13 TL üzerinde kaldıkça yukarı doğru hareket devam eder. Çok kısa geçeceğim. Burada da 15.50'ler üzerinde kaldıkça sterlinde de yukarı doğru hareket devam eder diye düşünüyorum. Bir de dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine baktığımızda bu bir kanal çizmiştik. Bu kanal içerisinde halen devam ediyoruz. Yatay bir seyir mevcut. Dolayısıyla çok büyük bir değişiklik yok. Dolar TL iç piyasadaki gelişmelerle, dinamiklerle hareket ediyor diyebiliriz diye ben düşünüyorum. Evet, kaydettik artık arkadaşlar. Burada altın tarafına geçebiliriz. Öncelikle ons altın. Evet, ons altında neler söylemişiz? Hemen oraya bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada ons hafif yükseliş trendinde demişiz. 1807 üzerinde kaldıkça da yükseliş trendinin devam edeceğini, 1815'ler kırılırsa da yükseliş birazcık daha hızlanabilir diye aktarmışız. Peki biz şimdi ons grafiğine geldiğimizde arkadaşlar bugün 1815'lerin üzerine çıkıp 1820'leri test etse de yine de arkadaşlar şu an 1815'lerin üzerinde bir kapanış olmadığı için bu noktayı kıramadığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla bir kar satışı şu aşamada olsa da yarın için arkadaşlar bizim burada 1810'ların üzerinde kapanış yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Buraya dikkat etmek gerekiyor. 1808 diyelim isterseniz. 1808'lerin altında bir kapanış görürsek düşüş trendi başlayabilir. Bunu da yine indikatörlerde bize gösteriyor. Ons tarafında dikkatli olmak gerekiyor diye aktarmak istiyorum. Çok fazla uzatacak bir şey yok. Sadece 5 saatliğe bakalım. 5 saatlikte burada düşüş trendi devam ediyor. 1812'lerden başlayan hareketle. Şimdi gram altın tarafına geçebiliriz. Gram altın tarafına geçtiğimizde bugün arkadaşlar dün de çizdiğimiz noktalar burada mevcut. Ne yazmışız? Gram altında bugün 655 üzerinde kapatırsak ilk olumlu sinyal gelir. Ancak bugün düşüş trendi devam ediyor demiştik. Bizim bugün itibariyle arkadaşlar 670 seviyesinden yükseliş trendine girdiğimizi ben söylemek istiyorum ve şu an durum yine benzer olarak hemen geleceğim. Öncelikle sinyali unutmadan yazalım. 670 dedik.
Kaydediyoruz. Ve şimdi tekrardan analiz sistemimize döndük. Burada arkadaşlar dolar TL grafiğinde ekranı bir temizleyeyim ben. Bakın temizlediğimde bu grafiği sadece dolar TL'den altına geçiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi aslında. Sadece sayılar değişti. Burada 18, 12 yerine şu an 1050 ve 700, 680 rakamları geldi. Yani birebir şu an ons altındaki yatay hareket sebebiyle dolar TL nasıl olursa gram altında öyle olacak gözüküyor. Hatta gümüş için de bunu aynı şekilde söyleyebiliriz. Bunu da dün yayınlarda da bahsetmiştik. Dolayısıyla aynı şekilde arkadaşlar bu bölge bizim için dolar TL'de nasıl önemli olduysa yine aynı şekilde de yine ben 710'lar civarındaki bir bölgeyi önemsiyorum. Bu bölgelerden 700-710 arasındaki bir bölgeden arkadaşlar dönüş meydana gelebilir. Dikkat etmek gerekiyor. 670'ten 710'lara kadar gidip sonrasında bir düzeltme gelme ihtimali var. Buna dikkat çekmek istiyorum. Yine dolar TL'deki hareketle beraber benzer bir görüntü önümüzdeki uzun vadede beraber şekilde hareket edebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ons altını da ayrıca takip etmek gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar tekrardan analiz sistemimize döndüğümüzde indikatörler halen güçlü trendi destekliyor. Ama bizim burada 678'ler civarındaki bir bölgenin üzerinde kalmamız gerektiğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Yükseliş trendinin devamı için. Burada ilk hedef 705 ve 710 arasındaki bir bölge. Fibo seviyelerinde dün oturtturmuştuk. Belki birazcık daha hatalı olmuş olabilir. 3-5 TL çok önemli değil diye düşünüyorum. Birazcık daha iyi oturtursak belki bu seviyeler 708, 710'lar, 705'ler bizim için direnç olacak noktalar diye düşünüyorum. Bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. Yani bir anda nereye kadar geldik? 600, 594'lere kadar geldik ve şu an 700 TL'ye geldik. Çok ciddi bir yükseliş arkadaşlar. Belki sizin için az olabilir. Ama burada 1064'ten 595'e, tekrar 700'e, tekrar ondan sonra bir aşağı hareket, tekrar hafif yukarı, tekrar aşağı, tekrar yukarı, tekrar aşağı, tekrar yukarı böyle gidebilir diye düşünüyorum. Benim aklımda oluşan ilk düşünce böyle diyebilirim. Peki şimdi bir özet yapalım isterseniz. Burada önce ons altın. Ons altında 1815 üzerine çıksak da üzerinde kalamadık. Dolayısıyla tehlike var. 1808'ler üzerinde yarın kalmamız lazım ki yükseliş trendi devam etsin. Destek dirençleri de 1808, 1802, 1795 yazalım. Direnç noktasında şu an 1815'i yazmamız, 1818, 1825 yazmak istiyorum. 20'yi yazmak istemiyorum. Gram altında ise 670'ten başlayan yükseliş, şöyle diyelim, sinyal geldi. 680 tam rakama bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada incelediğimizde 685'ler üzerinde kaldıkça bu yükseliş trendi devam eder ve hedefi 708'ler olur diyebilirim arkadaşlar. Benim düşünceme göre yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Ve şu an destek neresi derseniz 685, 680, 670, 660 diye gidiyor. Direnç noktasında ise 690'lar var. 700 psikolojik seviye var. 705, 710 diye yazabiliriz arkadaşlar yuvarlarsak. Peki altın tarafında da özetimizi tamamladık. Kaydediyoruz. Şimdi gümüş tarafına geçelim. Gümüş tarafında ise arkadaşlar bugünkü grafiğe baktığımızda en yüksek 23.43'lere kadar çıktık ama geri döndük. 23.3 bildiğiniz gibi, yani yuvarlarsak arkadaşlar şurası bizim için hedefti. 23 doları geçtikten sonra ve şu an oraların üzerinde kapatamadık. Dolayısıyla birazcık sıkıntı var diyebiliriz. Ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. 23 dolar üzerinde kaldıkça direnç 23.3, 23.5 demiştik. Gram gümüşte ise altın gram ve dolardaki gibi ilk toparlanma sinyali mevcut. Yarın yani bugün 8.47 üzerinde kalabilirsek yukarı doğru dönüş başlayabilir diye aktarmıştık. Peki şimdi bu sayfayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum ve ons gümüşü değerlendirdiğimizde arkadaşlar şu an için hedefine erişmiş vaziyette. Dolayısıyla artık kendisini korumaya geçmesi lazım. Yani 23.05 üzerinde kalmaya devam etmeli ki bu bahsettiğimiz 22 dolardan başlayan yükseliş trendi devam etsin. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Dolayısıyla bizim gram gümüş tarafına geçelim. Gram gümüş tarafına geçtiğimizde ise Bugün arkadaşlar 8.47 seviyesi bizim için gerçekten yükseliş sinyalinin başladığı nokta olarak adlandırabiliriz. Ve o noktadan da ben yükseliş trendi başladığı için gram gümüş tarafına bu sinyali güncelliyorum. Evet, en son sinyal 11.78'den başlamıştı düşüş olarak ve şu anda 8.47 hatta 46 seviyesinden yükseliş trendinin başladığını ve şu an itibariyle de 8.90'ları da geçtiğini gözlemlemekteyiz. Peki nerelere kadar gidebilir sorusuna cevap aslında altın gram ve dolar TL'de yaptığımız analizlerle benzer. Çünkü aynı hareket var. Dolar TL'deki gibi gitti, aşağı geldi, tekrardan yukarı gitti. Dolayısıyla yine Fibo'ları çalıştırırsak burada oturtturduğumuz arkadaşlar bu şekilde baktığımızda burada karşımıza çıkan ilk seviye evet 8.90'lar olarak karşımıza çıkıyor. Burada da yine yazmıştık 8.88 diye. Çok önemli değil. 8.88, 8.90. Biz şu an oraları test ettik. Dolayısıyla dikkatli olmamız gereken bir bölgeye yaklaştığımızı düşünüyorum. Yani bu bölgede arkadaşlar belki 8.90'ları bugün geçmemizle beraber bir üst noktaya konuşabiliriz. Orası da 9 TL ve 9.20'ler olarak adlandırmak istiyorum. Bu noktadan sonra bir miktar gevşeme gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. 8.60'lar üzerinde kaldıkça sorun yok diyebiliriz. Yükseliş trendi devam eder diye aktarmak istiyorum. Bir de burada bir tane daha Fibo çekelim. Evet, burada da baktığımızda 8.47'nin önemi burada da görülüyor. Bu noktadan da bir yükseliş trendi başlamış vaziyette. Peki özeti yapalım. Ons gümüş 23.3 hedefine geldi ve buradan kar satışı yedi. 23.05 üzerinde kaldıkça trend devam eder. Altına gelirsek riskli diye belirtmekte fayda var. Destek dirençleri de 23.05, 22.8, 22.5 yazalım. Direnç noktasında ise arkadaşlar burada 23.3, 23.5, 23.8 diye yazabiliriz diye ben düşünüyorum. Hatta 23.9. Peki gram gümüşte nasıl? Gram gümüşte arkadaşlar burada bizim 8.47'den 46 hatta, neyse çok önemli değil. Yükseliş sinyali geldi. Tabii ki bunlar tavsiye değildir. Destek noktaları burada 8.60, 8.47, 8.25. Daha altını yazmayacağım. Direnç ise 8.88, 9, 9.20 seviyelerine dikkat etmek gerekiyor. Özellikle 9 ve 9.20 seviyesi arasındaki bölgeden dönme ihtimali bulunmakta. Buna karşın sizlere önlem almanızı önerebilirim. Tabii ki karar sizlerin. Ben teknik olarak durumu aktarıp geriye çekilirim arkadaşlar. Evet, burada yayınımızın sonuna gelmeden önce unutmadan borsa analizine de bir bakalım. Borsada arkadaşlar şöyle bir günlük grafiği açtığımızda